Arkadaşlar merhabalar. Sizlere bu videoda Atom Türk Lirası'nda Ekim ayı için en önemli rakamları vermeye çalışacağım. Şimdi geçtiğimiz videolarda Atom adına demiştik ki üç yüz yirmi önemli bir destek. üç yüz yirminin üstünde mi altında mı diye bakmak lazım dedim. üç yüz yirmi indirdiler bunu. üç yüz yirmiden tekrardan alışa geçtiler ve üç yüz yetmişe kadar götürdüler. Yani burada bu rakam dikkate alınsaydı her atom başına elli lira karınız olabilirdi. Daha sonra üç yüz yetmişten aşağıya satmaya başladılar ve üç yüz yirmi rakamı aşağı kırıldı bu sefer de. üç yüz yirmi rakamı kırılınca şu anda iki yüz doksana kadar atomu aşağıya bastılar ve iki yüz doksan rakamından alıcılar geldi. Yani üç yüz yirmide stop olsaydı otuz lira zarardan kar olacaktı. Şimdi atom üç yüz sekiz liradan işlem görüyor. Tekrardan bizim üç yüz yirmi önemli bir direnç olacak bu sefer de. üç yüz yirminin üstünde mi altında mı diye bakacağız. üç yüz yirminin altında kalırsa iki yüz elliye kadar arkadaşlar indirmekle isterler. üç yüz yirminin üstünde ne zaman çıkarsa da tekrardan üç yüz elli bölgesini görürüz. üç yüz elli bölgesinin üstünde fiyatlamalar yaparsa atomda eski zirvesi olan üç yüz doksan bölgesi kalır. iki yüz elliye gelirse ise iki yüz ellinin altında da arkadaşlar önemli bir destek bölgesi olan bakın yüz doksan iki yüz bandı var. Bu bölge aşağıya doğru kırılmamalı. Aşağı kırılırsa bakın siz de görüyorsunuz buranın önemini. Defalarca bu çizginin üstünde almışlar. Geldiğinde bu çizgiye yapıştığında. O yüzden bu çizgi aşağı kırılırsa da satışlar daha da aşağıya doğru derinleşecektir. Şimdi tekrarlayalım. ATOM'da üç yüz yirmi önemli bir destek ve direnç arkadaşlar bizim için. üç yüz yirminin üstünde çıkarsa atom üç yüz elliye doğru alışlar gelir. üç yüz ellinin üstünde atom kalıcılık sergilerse eski zirvesi olan üç yüz doksan bölgesine gitmek ister. üç yüz yirminin aşağısında kalırsa ise devamlı iki yüz elli kadar, iki yüz elliye kadar bir satış baskısını yaratırlar. iki yüz ellinin aşağısında da önemli bir trend bölgesi olan atomun şu siyah çizgiye kadar yapıştırmak isterler. Burası da yüz doksan iki yüz bölgesinden geçmekte. Benim bu videoda söyleyeceklerim bu kadar. Bu çizgileri siz de benim gibi çizerseniz arkadaşlar yatırımlarınızı daha sağlıklı yapabilirsiniz. Bu video asla bir yatırım tavsiyesi de değildir. Hepinize bol kazançlı işlemler diliyorum.